Şimdi yeni bir görüntü ve o toprak kaymasının olduğu anlara ilişkin, bakın burada yine muhtemelen maden sahası için çalışan araçlar, kamyonlar geri geri kaçmaya çalışıyorlar. Şimdi burada şunu söyleyelim, buradaki kayan, yani hani bir doğal işte orada bir toprağın, doğal bir yapının, bir dağın kayması değil. Pasa Dağı denilen yer kayıyor. Ne demek? Aslında oradaki işlemler sırasında, o siyanürle altın arama işlemleri sırasında o işlemler yapıldıktan sonra geriye kalan malzemenin, toprağın diyelim belki bir anlamda, biriktirildiği yer. İşte orası kayıyor. Görüyorsunuz zaten hani dün gelen ilk görüntülerde inanılmazdı. O kadar büyük bir kütle, işte zaten 10 milyon metreküplük bir toprağın kaydığı bilgisi vardı. Hacmi öyleydi ve o ana ilişkin, o kaymanın başladığı ana ilişkin yeni görüntüde az önce haber merkezine ulaşan bir görüntü. Maden faciasındaki yeni görüntü bu. İşte bu kaymanın sonrasında görüyorsunuz mesela oradaki kamyonların tam da oraya doğru giderken nasıl geri geri manevra yaptıklarını da gördünüz. Bakın inanılmaz bir hızla tabii ilk etapta bu kayma gerçekleşiyor ve sonrasında da çok büyük bir alanda ve uzun bir hatta bu kayma devam ediyor. İşte bakın geri geri gidiyor. Bir tanesi daha yeni oradan geçmiş. Aslında şans onun için bir yanıyla da gerçekten tam o sırada oradan geçse onların altında kalacak ve dolayısıyla o kamyonlar işte içindekiler son anda kurtuluyorlar. Bu toprak kaymasından, Pasa Dağı'nın kaymasından. Bakın çok hızlı bir şekilde ilerliyor ve ondan sonra da olay bu şekilde meydana geliyor ve 9 işçi altında kalıyor. Şimdi 9 işçiyi arama çalışmaları devam ediyor. 400'ü arama kurtarma personeli olmak üzere işte 1000'e yakın personel şu anda orada. Ama zor, çok zor. Deniz Yavuz Yılmaz az önce Can Coşkun'un konuğu olduğunda o da bu zorluktan bahsetti. Yani denizde olsa dalgıçlar aracılığıyla bu arama kurtarma çalışmasını yaparsınız. İşte deprem olsa enkazı kaldırabilecek şeye sahip <clears throat> başka uzman ekipler var. Elbette ki bu tür kazalara müdahale edecek uzmanlıklar da var ama işte milyonlarca metreküplük bir yığının altında kalan ki derinliğini de tam olarak bilmiyoruz. Hatırlarsanız İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya'nın açıklamasında bölgeye üniversitelerden bilim insanlarının getirildiğini Bölgenin önceki ve güncel haritaları kullanılarak stabil alanların tespit edildiğini ve bu alanlara izleme cihazlarının yerleştirildiğini söylemişlerdi. Dolayısıyla hani bir anlamda anladığım kadarıyla işçilerin yerinin tespit edilmesine çalışılıyor. Bilim insanlarının rehberliğinde bu arama kurtarma faaliyetinin bir sonuca ulaştırılmasına çalışılıyor.